Herkese merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler değil de şu anda yeni insanlar için bakalım. Yeni insanların özellikleriyle ilgili bilgi almaya niyet edelim. Şu an nasıl karakterde bir insan size gelecek? Ya da nerelerde karşılaşacaksınız? Nerelerde denk geleceksiniz? Buna bakalım. İki deste kullanacağım bu konu için. Beğenip paylaşıp takip edenler için geçerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle. Bunu göremediğiniz için çekeceğim kartları birazdan. Düzelteceğim. Çok merak ediyorum şu an. Yeni insanlarla ilgili olarak durumlarınıza neler ifade edecek? Arkadaşlar daha önce tartıştığınız bir insan gibi gözüküyor. Diyalog veya yapı olarak baktığımızda fikir ayrılıkları yaşadığınız, tartıştığınız, problem yaşadığınız ve bir kadın enerjisinin etkisinde kalarak ayrılan kişiler aktif buradaki enerjide. Daha çok geçmişle bağlantılı insanların hayatınıza dahil olması söz konusu olabilir enerji olarak baktığımızda. Bir anne faktörü yüzünden olmamış bir ilişki veya başlanmamış bir ilişki, başlanıp da yarım kalmış bir ilişkiyi temsil ediyor. Burada daha çok aile konuları yüzünden ayrılanlar var. Şu anki enerjiye baktığımızda yine geçmişle bağlantılı kişileri çok fazlasıyla verdiği bir enerjide tartıştığınız bir karakter. Şu anda çok fazla sessizsiniz. Zorlu bir dönem atlattığınız bir döngü durumu var bu kişilerle bağlantılı olarak ve her konu duruma cevap arayışınız aktif. Yani eğer istediğim cevapları alırsam ben bu insanla tekrar devam ederim diyerek sanki niyetini sürekli geçmişinizdeki insanları düşünerek almış gibi gözüküyorsunuz. Ve yeni bir insana karşı şu anda açık değilsiniz. Güneş kartı ile birlikte de zaten buradaki tüm gündem ve durumlarda sorun çözülecek olarak gözüküyor. Bu kişilerle daha çok haklı haksız konuları yüzünden veya mahkemesel süreçle birlikte ayrılık yaşayanlar aktif. Anne faktörü yüzünden ayrılanlar olabilir. Özelliklerini sayacak olursak ve aranızda kötü bir kadın enerjisi söz konusu. <coughs> Bunun dışında aranızdaki konu ve durumlarda seçenek halinde kaldığınız veya iki durum iki olay arasında kaldığınız konularda net cevaplar beklediğiniz için şu anda bir belirsizlik var. Sanki yeni bir insanı da hayatına alamıyorsun, eskiye de dönemiyorsun ama sizin için geçmişinizdeki o insan çok değerli. Enerji olarak baktığımda şu anda onların dikkatini çekiyorsunuz zaten ve size karşı yaklaşımında da baskıcı bir tutum var. Yani diyor ki benim istediklerim doğrultusunda ilerletirsek biz burada aile oluruz diyen baskın yapıya sahip kadın ya da erkeğe baktık arkadaşlar.